Bitcoin artarken altlar neden yükselmiyor? Hadi biraz bundan bahsedelim.
Tam long fırsatları geldi, karşımıza çıktı derken bu noktada bazı parametrelerde değişiklikler gerçekleşti. Burada takip ettiğimiz üçgen içerisinde Bitcoin dominans tarafında sıkışma vardı. Buradan aşağı kırılım noktasında özellikle altmış dört nokta altmış dördün aşağısında long fırsatlarıyla karşılaşacağımızı söylemiştik. Fakat Bitcoin tarafına dönüp baktığımızda bugünkü geri çekilme itibariyle biraz daha piyasayı geri çekti ve daha çok ufak ufak short fırsatları vermeye başladı. Şu günlerde yön belirlemek, yön tayin etmek her dakika değişen bir şey. Bitcoin domina, Bitcoin'in bu noktada yüz on dokuz bin sonrasında yüz otuz bir bin hedefi olduğunu fakat hemen gitmekte zorlanacağını konuşmuştuk. Bu önemli bir kriter. Bunu unutmadan devam etmeliyiz. Bu geri çekilmede biraz daha yatay harekete ihtiyacımız var ki piyasa biraz daha longa dönebilsin. Bitcoin'in bu noktadaki geri çekilişi de yine trende dahil olmaması için yüz on yedi bin beş yüzün üzerinde kalması gerekir. yüz on yedi bin beş yüzün üzeri bizim için güvenli bölge olacaktır ve buradan itibaren Bitcoin dominans tarafında şöyle bir sıkıntı da var ne yazık ki, bir düşen kama oluşuyor. Biliyorsunuz ki düşen kamalar genel itibariyle yukarı kırardı. Bu sebeple düşen kamanın oluşmaya başlaması çok da hoşuma gitmedi. Tabi burada biz artık aşağı kırılımı yaptık. Bitcoin'in ayağa kalkmasıyla yine long fırsatları ortaya çıkabilir ama dün söylediğim üzere biraz daha short'a yönelik bir piyasa takip ediyoruz. Anlık Bitcoin ve Bitcoin dominansı eş zamanlı takip etmek zorundayız arkadaşlar. Bu düşüş devam edecek. altmış dörtlere kadar devam etmesini bekliyorum. Burada biraz daha işler karışacak. Bitcoin'in özellikle yüz on yedi bin beş yüz üzerinde kalıp yukarı yönlenmesi gerekir ki buradaki Bitcoin'den çıkan para da altcoin tarafına daha çok yaklaşabilsin. Bunları takip edeceğiz. Bu kamayı takip edeceğiz. Kamanın dip bölgesini özellikle takip etmemiz gerekiyor. Eğer ki bu düşen kamayı bir ihtimal aşağı kırması durumunda şöyle altmış üç doksan altıların altında altcoin'lere daha ciddi para geçişi olacağını bekliyorum. Bu dip bölge biraz daha düşerek devam edecek. Şimdi altcoin tarafındaki para da bizim için çok kritik ve önemli bir veri. Others dominansı açtığımızda bu trendi kırdığımızı konuşmuştuk. dokuz Temmuz'dan bu yana altcoin'e para geçişi devam ediyor. Boğa geldi falan değil. Bu fenomenleri bir kenara bırakın. Henüz çok düşük seviyelerde hala altcoin'deki para. Şöyle bir baktığınızda dip seviyenin de altında yeni bir dipte olduğumuzu görüyoruz. O yüzden bir an önce bu büyük trendi de yedi altmış üçü de kırmalı. Bu da yetmez. yedi seksen üç ve sekiz yirmi altılar üzerinde tutunuşa ihtiyaç var ki altcoin tarafında daha ciddi manada artışlar yaşama fırsatı bulalım. Özellikle sekiz yirmi altı üzerinde çok daha orta vadeye yakın long işlemleri yaşayacağız. Şöyle bir tweet atmıştım yönü anlayabilin diye. Bir günün içerisinde short long çok defa değişebiliyor. on dört Temmuz'da dört kez yön değiştiren bir piyasayla karşı karşıya kalmışız. Yön nereye ise o yöne işlem almak zorundayız arkadaşlar. Biz piyasayı takip edeceğiz. Umutlarımızı, hayallerimizi değil. Bir de bir tweetim daha var. Onu da durdurup okumanızı tavsiye ederim. Burada da aslında net bir şekilde e, piyasaya nasıl bakmalıyız? Şu anda neredeyizin bir cevabı olarak toplu bir cevap niteliğinde verdim. Bu cevap önemli olacaktır herkes için diye düşünüyorum. Fenomenlere aldanmamanız için böyle bir açıklama gereği de duydum arkadaşlar. Tüm bu konuştuklarımızın üzerine takiplerimizi sağlayacağız. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.